Abone ol serimizde Arzum hissesini inceliyoruz. Bu videolara abone olarak daha fazla video gelmesini sağlayabilirsiniz. Arzum en son 22 lira 42 kuruş kapatmış. Şu anda da gördüğümde şuradaki tepelere takılmış. Yani buradaki tepeleri geçmeye çalışıyor. Hemen bir incelemesine bakalım. Güzel bir grafiği var gördüğüm kadarıyla. Şurada öyle gördüğümüz gibi bir tepelerimiz var. Şunu hemen bir, burası direnç, bir desteğine bakalım. Şimdi destek direnci belli oldu. Bakın 21.52 desteği var. 21 lira 52 kuruş destek. Yukarıda direncimizde 24 lira 6 kuruş. Şimdi işte bu trendde ama şurada dikkat ettiyseniz sanki kendisi de bir mini bir çanak yapıyor gibi. Şurası dip. Şurası tepe. Bu çanağı yarın katlarsa nereye ulaşabilir? 24.06'dan sonra 25 lira 30 kuruş. Yani hisse her ne kadar 21 lira 52 kuruşla 24 lira 6 kuruş arasında olsa da 25 lira 30 kuruşa kadar bir potansiyeli var. Burada ne oluyor? Gördüğünüz gibi şuradaki tepelere yaklaşmış oluyoruz. Buradaki tepelerden bir satış yer. Ama bu negatif de anlaşılabilir ama satış yemesi şöyle olur. Tekrar 24.60'a gelir. Buradaki desteğine gelir. Belki bunun da altına gelir. Nasıl diyeyim? 22.42'lere kadar belki gelir şu anki seviyesine. Ama onun ardından tekrar 24'lere gelirse, yani buradaki tepelere gelirse bu hisse, bu sefer şu yatay alanı katlamak ister. Bir sonraki 24'e gidip 25'e doğru giderse şu yatay alanı katlamak ister. Bu yatay alanda bizi daha önceki zirvemiz olan soldaki şu tepeye ulaştırır. O da yaklaşık 31-32 liralar, yani 30 lira dirençleri olur. 30 lira yani güzel direnci olur bu hissenin. Bir de şunu belirteyim son olarak. Şurada 21.52 dedik desteği. Şu destek ve ortalamalar kırılırsa 200 günlük şuradaki ortalamalarda, yani şu ortalamalarda kırılırsa takip edeceğimiz seviye bir sonraki seviyenin şuradaki dipler olmasına dikkat edin. Yani buradaki diplere kadar bir geri çekilme. İlla buraya gelecek değil. 19 lira 17 kuruş.
17 kuruşa kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Olumsuz bir durumda hazırlıklı olmakta fayda. Ondan önce çünkü şuradaki 20 lira 32 kuruşlar tutar bunu. 20 lira 32 kuruş. Yani hisse desteğini kırarsa şu 21.52, 20.32 ile 19.17 arasında gidip gelebilir. Yani oralarda takılıp tekrar yukarı çıkabilir. Ama dediğim gibi hisse şu anda 21 lira 52 kuruşla 24.06 hatta 25.30'a kadar potansiyeli var. 25.30'da da dediğim gibi buradan bir satış yerse 24 lira gelir veya 24'lerin altına gidip tekrar buradan bir dirence 24'e gidip 25.30'lara gitmeye niyeti varsa dediğim gibi şu yatay alanı katlayıp 30'lara gitme niyetinde olabilir. Çünkü şuraya artık şu çizgiyi şuraya hacimli bir de geçerse buraya o zaman hedefi burası diyebiliriz. Benim hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki hisse analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.